dedi Türkiye <laughs> <laughs> İnşallah böyle hepimiz için çekelim, çok çok evet. de tebrik. Daha yakında çektiğimiz durumda başarılar. Ailelerimizi de tebrik ediyoruz. Onlar da çünkü çok sizin adına e, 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 destek verdiler. Damlat istiyorum. Doktor süper. İnşallah. Evet. Evet. Hangi proje için? Uludağ Oradan nereye için? Oradan. Ben. Bir şey var mı? Doktor olmayacak mısın? Yok hocam. Yazılır şey. mı? Yazılır. Tamam, Sonra? Sonra uçaklarınızı seçiyorum. Tebrik ediyoruz, Başarılar diliyoruz. Mahvoldu. İnşallah bu arası gibi Ben de Galatasaray'a Ben, ben evet. sayısal yürüt, Sayısal evet. Ne istiyorsun? Ee, Çatak diye düşünüyorum. Çatak. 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 ediyoruz. Ahmet Akif Karaoğlu. Teşekkür <laughs> <laughs> ederim. Gelleri mi yapmışlar? Evet, baban gibi. Baba, o ne yazısı hangi ödü? Parmağına kereviz. Nazlı ile şu anda birlikteyiz. Macide Gazi oğlu Andol sesinden. Türkiye birincisi değil mi? Tam puanla. Hepimizin gururu. Bizim de Dizdans programımıza katıldığı için ona teşekkür ediyoruz. Buradan Tofaş sesini tercih ettiler. Oradan sonra da diş hekimi oldu. Diş hekimi, mühendislik. Mühendislik. İnşallah başarılar diliyoruz. Ben de bu seçili dijital platformunu e, kullandım. Gerçekten hem ücretsiz olması kursa gidemeyenler için çok büyük bir avantaj. Aynı zamanda e, dijital olması da her yerde e, kullanabilmemi sağladı. İçerisinde sorular olsun. E, içindeki denemeler olsun. Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim böyle e, platformu bizlere sunduğunuz için. Evet. Tebrik ediyoruz. Başarılar dileriz. Tamamdır. Ee, YKS'de Sözel'de 129, eşit adette 549. oldum. Çok çalıştım ben senenin başından sonuna kadar. Zaten bu işin sırrı çok çalışmak hani. Günde 8 saat artık ne kadar kaldırabiliyorsa biniyoruz, o kadar çalıştık. Ee, ben şahsen dershaneye gitmedim. Dershaneye giden arkadaşlarım da vardı ki onların pek çoğunu geçtim diyebilirim. Özellikle sıralama olarak. Ee, kendi disiplinini oluşturduğun zaman işte dijitalden de destek alarak çok güzel hazırlanabiliyor. İşte ben bunun canlı örneğiyim. Buradaki diğer arkadaşlarım da bunun canlı örneği. Belediyenin dijital platformunu özellikle fen dersleri için kullandım ben. İşitarlık öğrencisiyim zaten bahsettiğim gibi. E, fen dersleri için ayrıca kitap almadım. Yani bunun soruları da yeterliydi benim açımdan. Oradan e, videolarını izledim, soruları çözdüm ki bana da faydalı oldu işte 20 fen sorusundan işte 18'e 2 yaptım yani gayet iyi bir sonuç özellikle bir eşit öğrencisi için. Öncelikle bu e, program için, hediyeler için Osman Gazi Belediyesi'ne bu imkanı sağladıkları için dijital platformuna işte Erkan Aydın'a vesaire teşekkür ederim. Sayısalda 3934. oldum. Ee, Mümin Canmaz Fen mezunum. Bence e, dijital platformda hazırlanmak daha güzel oluyor. Çünkü hem yol kaybı çekmiyorsun hem de zaman kazanıyorsun ve Artık her şey dijitale döndüğü için bu da mantıklı. Teşekkürler.